Mesleki Gündem programında bugün çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. İçerik editörü Sayın Yaren YASLIÇİMEN bizlerle birlikte.
Yaren YASLIÇİMEN ben. yirmi dört yaşındayım. Uzun bir eğitim hayatım oldu. Kendime sürekli kattığım bir yenilikler mevcut.
Hmm.
Şu anda aktif olarak daha yeni yeni aslında çalışma evresindeyim diyebilirim. Şöyle eğitim hayatımdan başlamam gerekirse İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık öğrencisiydim Temmuz ayına kadar. Yüksek onur derecesiyle oradan mezun <laughs> oldum. Bir nevi aslında C V'yi kendi tarafımdan doldurarak da bulduğumu söyleyebilirim işimi.
Hmm.
Bunların hepsini kendi imkanlarımla bulmaya çalıştım. Çalıştığım yerde halkla ilişkiler bölümünde ilerledim. Orada nasıl ilerleyebilirim, nasıl yükselebilirim? Hani bir kurumsal bir yere girdiğimde ben orada nasıl, ne yapabilirim? Burada o şekilde ilerledim. Acun'da bulduğum o bir buçuk aylık staj deneyimde de reklam bölümünü öğrendim. Marka sunum geliştirebilme, hani sunumları nasıl revize edebilme, bunları öğrendim. Şimdiki çalıştığım yerde de radyo, televizyon, sinemada YouTube bölümünü öğreniyorum. Evet, profesyonel bir yerde şu anda yapıyorum bu işi ama ben kendi imkanlarımla da yapabilirim. Konuşmayı insanlarla çok severim. Dinlemeyi, onları anlamayı, empati kurmayı. Hatta bu sektörün de en önemli detayının bu olduğunu düşünüyorum. Hani insanlarla iletişimim kötü olduğu zaman benim o insanları anlama gibi bir durumum yok. Empati kuramam. Hani bir sektör de olsa yine de onlarla bir ikili diyaloğa giremediğim sürece hiçbir şekilde ilerleyemeyiz. Ne onlarla ne ben. Kendi şahsi hayatımda da aynı şekilde.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programında bugün çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. İçerik editörü Sayın Yaren YASLIÇİMEN bizlerle birlikte. Yaren Hanım'la ne konuşacağız? Çok güzel bir eğitim hayatı var. Ondan bahsetmesini isteyeceğim. İçerik editörü aslında ne iş yapar? Bunlardan konuşacağız. Yani çok keyifli bir program olacağını düşünüyorum. Kahvemizi aldık, çayımızı. Size de aynısını tavsiye ediyoruz. Ve başlıyoruz işte. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız bu arada.
Ben de çok mutluyum gerçekten.
Gerçekten öyle. Çok güzel bir program olacağını düşünüyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki bahsederim. Yaren YASLIÇİMEN ben. yirmi dört yaşındayım. Uzun bir eğitim hayatım oldu. Kendime sürekli kattığım bir yenilikler mevcut.
Hmm.
Evet. Şu anda aktif olarak daha yeni yeni aslında çalışma evresindeyim diyebilirim. Aynı zamanda halen <laughs> da okumaktayım zaten. Şöyle eğitim hayatımdan başlamam gerekirse İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık öğrencisiydim Temmuz ayına kadar. Yüksek onur derecesiyle oradan mezun <laughs> oldum.
Ne kadar güzel.
Evet.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Hocalarım sayesinde diyebilirim aslında <laughs> biraz.
Ya, hocaları da evet <laughs> Kadir Şinaslık örneği göstererek hepsine selamlarımızı, ama kızımız zaten çok başarılıymış. Bunu göz ardı etmeyelim.
Çok teşekkür ederim.
Eğitim hayatım boyunca kulüp içerisinde çok aktiftim. Kulüplerimiz vardı. Orada başkanlıklarım da vardı. Evet, aynen öyle. O şekilde iş hayatını bir nevi aslında C V'yi kendi tarafımdan doldurarak da bulduğumu söyleyebilirim işimi.
Hmm. Ha, çok güzel.
Daha sonra bu halkla ilişkiler bölümündeyken yüzde yirmilik bir dilim hakkı kazandım derecemden dolayı. Oradayken ikinci sınıfta radyo, televizyon ve sinemada çap yapmaya başladım şu anda. Orada yüzde yüz burslu olarak tekrar İstanbul Medipol Üniversitesi'nde eğitim alıyorum. Orada daha üçüncü sınıfım.
Çok güzel. Çok güzel.
Daha sonra bu halkla ilişkiler bölümünden mezun olduktan sonra dedim hani boşluğumu nasıl doldurabilirim? Acun Medya'da şans eseri mülakat olduğu güne denk geldim. Orada mülakata girdim.
Ee, nasıl geçti?
Güzel geçti. Dijital pazarlama yöneticiliği eğitimini orada aldım dört ay. Orası da bitti. Orayı da tamamladım. Şu anda hani seminerler, röportajlar hani izliyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Dil eğitimi aynı zamanda almaya çalışıyorum. Bu şekilde bir kendi <laughs> hayatım olmaya çalışıyor.
Biraz önce öyle güzel bir şey söylediniz ki, bulunduğum işi kendi C V'mi doldurarak elde ettim dediniz ya.
Evet.
Aslında olay budur değil mi? Hiçbir şey göstermelik olmamalı. İçi dola olarak gelmesin karşısında insanların.
Evet.
Yani belki bir yerle ilgili değil. Yapmak istediğin zaten insanın hani daha donanımlı birisi olmak. Bunun için vakit de var, ortam da var.
Evet.
Bu çok zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Siz zaten çok başarılı bir öğrenci olmuşsunuz. Yani başarılı öğrenciler daha iyisini mi ararlar? Hep böyle midir bu?
Yani aslında daha iyisini de denebilir ama sanki kendime daha nerede ne katabilirim diye düşünmek gerekiyor. En azından benim için böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet, ben okurken de iki yıllık bir iş deneyimim oldu. Daha sonra Acun'dayken bir aylık, bir buçuk aylık bir staj deneyimim oldu. Bunların hepsini kendi imkanlarımla bulmaya çalıştım. Hani sosyal medya platformu, hani linkedin. Hoş, linkedin daha yeni yeni aslında kullanmaya çalışıyorum ama her zaman yüklüydü, iş arıyordum. Hani hem okulumla hem işimi nasıl beraber koordineli götürebilirim benim amacımdı.
Hı hı.
Bulduğum o iki yıllık süre içerisinde çalıştığım yerde halkla ilişkiler bölümünde ilerledim. Orada nasıl ilerleyebilirim, nasıl yükselebilirim? Hani bir kurumsal bir yere girdiğimde ben orada nasıl, ne yapabilirim? Burada o şekilde ilerledim. Acun'da bulduğum o bir buçuk aylık staj deneyimde de reklam bölümünü öğrendim. Marka sunum geliştirebilme, hani sunumları nasıl revize edebilme, bunları öğrendim. Şimdiki çalıştığım yerde de radyo, televizyon, sinemada YouTube bölümünü öğreniyorum. Yani aslında bu eğitim hayatımda hep böyle üzerine katarak katarak sektörün nasıl değişik yerlerini öğrenebilirim. Daha o şekilde düşünerek ilerledim. Hep bu şekildeydi.
Normalde halkla ilişkileri bitirdikten sonra insanlar e şimdi ne yapacağız derler. Hani bir hadi bakalım bizi birisi işe alsın değil mi?
Evet.
Yani Siz ama öyle yapmıyorsunuz. Halkla ilişkilerle işe giriyorsunuz, ilgili bir işe giriyorsunuz ve bakıyorsunuz bu iş beni nereye götürür?
Hı hı.
Bir taraftan diyorsunuz ki daha başka ne yapabilirim? Çünkü insan içindeki performansı ancak kendisi bilir, değil mi? Ve bir şeyler yaparak ortaya çıkar o.
Evet.
Belki siz sadece bir alanda ilerleseniz diğer kısımlar atıl kalacaktı. Ben size çok yüklü bir performans olduğunu düşünüyorum. Siz de onu düşünüyor olduğunuz için zaten Acun Medya'da bir taraftan eğitim alıyorsunuz, bir tarafta şimdi işte bu radyo televizyonla ilgili eğitimler ve işte işler yapıyorsunuz.
Evet.
Burada asıl hani şu anda şey yavaş yavaş şey oluşmaya başladı mı Yaren Hanım? Ya benim yapacağım iş ileride böyle bir şey olsa gerek, böyle bir şey olsa harika olur dediğiniz bir iş türü, iş hani böyle yapısı, kendinizi gördüğünüz bir yer ne var şu anda?
Şöyle, yani şöyle söyleyebilirim. Ben halkla ilişkiler üzerine eğitimimi alırken hocalarımın anlatımından aslında düşünmüştüm ki kurumsal bir yer, halkla ilişkiler bölümü, hani pazarlama, dijital taraf, dijital marketing tarafı, bunlar bana çok yatkın diye düşünüyordum.
Hmm.
Bir buçuk aylık sürede staj yaparken de hani bana mesela çok böyle üst düzey bir staj eğitimi gibi geldi. Hani her şey nasıl bu kadar hızlı ilerledi, nasıl bu kadar çabuk öğrendim, hani çok şaşırmıştım. Daha sonra şimdiki aldığım bu reklam, hani daha çok YouTube'daki reklam bölümü, kanal yönetimi gibi düşünebiliriz aslında.
Hmm.
İçerik oluşturmak. Oraya da kendimi çok yatkın görüyorum. Hani aslında hem halkla ilişkiler hem reklam hem yani televizyon tarafı, yani üçü de çok yatkın aslında benim açımdan.
Hizmet vermekle ilgili bir şey var sizde, sevda var.
Evet.
Hani halkla ilişkilerde de öyle, YouTube'da da öyle. Yani burada hani YouTube kanalını yönetmek, mesela bir giyim firması bir YouTube kanalı size verse satışlarını artırmak için bunu keyifle yaparsınız gibi geliyor.
Hı hı. Yaparım yani. Eğer bir de böyle başımda daha da detaylı bana öğretebilecek birisi varsa. Çünkü eğitime çok açığım aslında. Hani öğreneyim. Şimdiki yaptığım yerde bile şu an, şu an içerik editörü olarak orada çalışıyorum. Bulup, yayınlayıp oluşturmak aslında benim daha çok görevim. Ama biz onun çekim esnasında nasıl yollardan izlediğini de burada öğreniyoruz aslında. Hani ben kameramanla beraber çalıştığım zaman kameranın nasıl işleyişini mesela öğreniyorum. Kurgusunu öğreniyorum. Hani bir şekilde kendime hani sabit durduğum yerde aslında durmadığımı, hani daha da neler katabilmem gerektiğini öğreniyorum. Ben her girdiğim sektörde böyle oldu.
Bir buçuk ay bile olsa ben bile şaşırıyorum diyorsunuz değil mi? Yani nasıl öğrendim bunca şeyi?
Evet.
Demek ki insan çok isterse sürenin çok uzun olmasına gerek yok. Bir de eğer fırsat varsa dediğiniz gibi değil mi? Bir öğretecek iyi insanlar da varsa o da büyük bir şans.
Evet.
Hani ama çok istek o şans kapısını da aralıyor gibi sanki. Bir taraftan da böyle ben hani ajansta çalışmanın da keyfini almışsınız gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bir markayı oluşturmak, marka için bir değer oluşturmak gibi. Yine me- müşteri memnuniyeti var orada da.
Evet.
Ajans tarafında da. Ajansla ilgili mesela yapmak ister misiniz bir şey?
Şöyle, ajans, benim en azından katıldığım ajans çok tatlı insanlardı. Bir buçuk aylık süre içerisinde gerçekten benim yaşımla benim yaşım gibi olabiliyor. Öğretirken daha ben bazlı düşünebiliyorlardı. Daha rahatlardı. Home office'lerde en azından birçok galiba gördüğüm ajanslar home office'i kendilerine benimsetmişler. O şekilde ilerliyor.
Hmm.
Hani o rahatlıkları var. Her şeyleri online.
Belli bazı günleri vardı. O günlerde ofise gidip eğlenelim. Böylelerdi mesela.
Ne diyorsunuz? İş bittikten sonra kutlayalım.
Evet, kutlayalım. Belli bir ciro ettikten sonra hadi kutlayalım mesela.
Pasta var. Neden devam etmediniz?
Böyleydi. Neden devam etmedim? Okulum vardı o zamanlar aktif olarak. Aynı zamanda hani dedim ki bir de böyle şu anda çalıştığım sektör ben adım atmadan bana gelen bir sektör oldu. Hani ve şu an çalıştığım yer Haber Global'e bağlı bir bölüm.
Hmm.
Hani dedim ki tamam, kurumsal yer, bir de kurumsal bir yeri daha detaylı denemem lazım. Ya o şekilde aslında istedim bir de.
Değil mi?
Yaşım küçükken, yaşım küçükken en azından öğrenebildiğimi, yapabildiğimi yapayım.
Bir de o eksik kalmasın. Hmm.
Kendime yatkın olanı elbet bulurum diye düşünüyorum. Çünkü benim bölümümden mezun olan birçok arkadaşım kendi bölümünü yapmıyor, yapamıyor.
Bir kez de aslında böyle bir şey var.
Evet, kimse aslında yap, istediği yeri yapamıyor. Ben de hani en azından böyle bir bana verilmişken bu şansları değerlendirmek istedim.
Şimdi çok güzel bir yere geldiğimizi düşünüyorum. Nereye biliyor musunuz? Çok insan tanıdınız. Bu işleri iyi yapan, profesyonel, onların içinde oldunuz. Bazı şeyler duyuyorum konuklarımdan. Birisi dedi ki bana diyor, sen şu işi çok iyi yaparsın.
Hı hı.
Ben de dedim ki diyor, olabilir ve onun üzerinde, üzerinde gittim ve şu anda buradayım diyor ve iyi ki onu dinlemişim. Başka birisi de aynı şekilde birisinin bir sözüyle hareket etmiş ve o ona bir ışık olmuş, bir itici güç olmuş, yol göstermiş. Hiç böyle karşılaştığınız ortamlarda, bulunduğunuz, çalıştığınız ortamlarda Yaren sen şu işi çok iyi yaparsın ya, buna biraz daha fazla ağırlık versene diyen olmuyor mu? Veya siz kendi içinize ya bütün bunları denedim aslında ama benim galiba içinde en iyi yapacağımı düşündüğüm şey bu taraf gibi daha henüz oluşmadı mı sizde? Veya çevreden böyle diyenler var mı?
Yani şöyle aslında vardı. Ben halkla ilişkiler okumadan önce aslında daha çok ekran önü ve arkasını merak ediyordum. Radyo, televizyon, sinema olarak.
Nasılmış? <laughs>
<laughs> Yani çok heyecanlı bir ortammış. Ondan sonra hocalarım bana bu radyo televizyon bölümünü ilk halkla ilişkileri yazdığım zaman radyo televizyondan çap yapma hakkı verdiklerinde hocalarım tarafından geliyordu. Tamam hani ekran önünü deneyelim bak hani tam senlik aslında yüzünde oturur yapabilirsin. Ama hani sonra zamanla geçti geçti ben sinemaya da evrilmeye başladım. Radyo, televizyon, sinema. <laughs> Derslerim oraya evrildi. Hani televizyon sektörünü o şekilde şu an yapamadım. Ama kendi şu an çalıştığım yerde biz şu an çocuk içeriği olarak ilerliyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Yani mesela şu anda sadece bir kanalımız var. beş altı tane kanal olacak. Çocuklar üzerine ilk önce hani el becerilerini geliştirebilme videoları. Daha sonra onlara da başladık ekran önüne geçerek ekran önünde el becerilerini nasıl geliştirebiliriz? İki kardeş. Mesela ben ablayım, o benim kardeşim gibi.
Yine ben hani ekran önünü orada deneyimlemeye başladım. Hani en azından bir yerde tutturdum. Hani hocalarımı dinleyerek ilerliyorum. Daha sonra ekran önünde animasyonlu klipler mesela. Nasıl çocukları daha kendimize çekebiliriz içerikleri diyebilirim. Onları buluyoruz, oluşturuyoruz, çekiyoruz. Şu anda bu. Hani ben bir şekilde aslında bana hep ekran önü tam senlik denmişti. Şu an YouTube üzerinden de <laughs> ilerliyorum.
Allah'ım işinizi bulduk.
<laughs>
Sizin çok güzel bir YouTuber olacağınızı düşünüyorum ben.
İnşallah.
Yani şimdi düşünüyorum, bu kurgusunu yapmayı biliyorsunuz, ekran önüne geçiyorsunuz. Hani bu öğretiler var ya, başka bir şey de olabilir.
Hı hı.
Bu illa şu anda çocuklara yaptığınız bir içerik olmayabilir. Siz bunu ekran önünde anlatabilirsiniz, tanıtım yapabilirsiniz. Yani diye düşünüyorum. Hiç böyle bir şey aklınıza geliyor mu? Kendi YouTube kanalınızda bu etkinlikleri yapmak, herkesin merak ettiği şeyleri ekran önünde bakın. Bunu şimdi nasıl birleştiriyoruz? Herhangi bir şey aklıma geldi.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Bakın bu böyle çok basit gördüğünüz gibi, teşekkürler izlediğiniz için gibi böyle bir şey yapmak inanılmaz yakışır diye düşünüyorum.
Ay, teşekkür ederim. Aslında düşünüyorum. Başladığımızdan beri de düşünüyordum. Hani evet, profesyonel bir yerde şu anda yapıyorum bu işi. Ama ben kendi imkanlarımla da yapabilirim. Gerçekten yapabilirim. Ama şu anda belli olduğum bir, hani beraber çalıştığım insanlar olduğu için ekstra yapmayı sanki aynen o şekilde.
Gerekli görmüyorum.
Bir de şimdi eğitimim de devam ettiği için hani belki bana yük olabilir diye düşünmedim de.
Peki ileride hiç şu aklınıza geldi mi? Muhabirlik, gazetecilik, işte ne bileyim televizyonda bir ekonomi programı sunmak olabilir, başka bir programı sunmak olabilir. Çok böyle hani şeysiniz, müşteriye yöneliksiniz yani böyle bir insanlara beğendirme, sunmayla ilgili bir tarafınız var ya.
Evet.
Bir YouTube diye düşündüm. Bir taraftan da sanki böyle bir o kalmış gibi. Sanki muhabirlik çok yakışır gibi.
Düşündüm. Yani şöyle, evet.
Gerçekten mi?
Onun şeylerini de yaptım, hatta bilgileri için gittim, aldım. Bir sürü bu belgelerim de var. Eğitimimi tamamladığıma dair diksiyon, beden dili, hepsinin eğitim var. Derslerini de alıyorum. Yani bilmiyorum, onlara hiç yönelmedim. Sadece eğitim, hani okulumda aldığım eğitimler olarak kaldığını söyleyebilirim.
Hmm. Peki kendinizi nasıl görüyorsunuz? Yani böyle hani en böyle belirgin özellikleriniz nedir? Hayata bakış açısı, işe bakış açısı olarak nasıl bir insan olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Şöyle, benim insan ilişkilerim çok kuvvetlidir. Yani konuşmayı insanlarla çok severim. Dinlemeyi, onları anlamayı, empati kurmayı. Hatta bu sektörün de en önemli detayının bu olduğunu düşünüyorum.
Bence.
Halkla ilişkiler özellikle.
Kesinlikle.
Hani insanlarla iletişimim kötü olduğu zaman benim o insanları anlama gibi bir durumum yok. Empati kuramam. Hani bir sektör de olsa yine de onlarla bir ikili diyaloğa giremediğim sürece hiçbir şekilde ilerleyemeyiz. Ne onlarla ne ben. Kendi şahsi hayatımda da aynı şekilde. Çok fazla insanları düşünerek hareket ederim. Hani bir problem yaşadık. Tamam, onun tarafından bakayım ben o probleme. Hep bu şekildeydim. Hani ben değil de sen hani gibisinden hep ilerledim bu zamana kadar.
Bir şey daha buldum sizin için. Çok ünlü bir markanın halkla ilişkiler ve basın danışmanı diye düşünüyorum mesela. Öyle bir şey olsa.
Tam kendi şirketinizi yansıtacağınız vitrin yüzü olarak hem bir taraftan da işte basınla ilişkileri daha çok kendi şirketinizi nasıl ön planda tutabilirsiniz? İçerideki yapının daha güzel olmasıyla ilgili ne bileyim böyle hani beş yıldızlı otellerde böyle bir şey olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Halkla ilişkilerle ilgili son derece başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bu tarafı hiç düşündünüz mü?
O tarafı şöyle düşündüm. Biz Medipol Üniversitesi'ndeyken iletişim kulübü vardı. Yavaş yavaş ilk önce üye olarak katılmaya başladık. Ben sosyal medya departmanının üyesiydim. Daha sonra oradaki aktifliğimden dolayı bu sefer organizasyon bölümünün başına geçtim. Orada dışarıdan insanları davet ederek aslında sektörde yerimi daha da böyle sağlamlaştırmaya başladım. Nerede ilerleyebilirim, nasıl bir sektöre adım atabilirim diye. Oradan gelen insanlar mesela C E O'larımız geliyordu. Hepsi de aynı şekilde söyledim. Böyle ilerleyebilirsiniz. Bu sektör tam sizlik.
Diyorlardı.
Evet, C V'lerini veriyorlardı.
Biraz önceki sorduğum sorunun cevabı işte.
Evet. C V'lerimizi hani diyorlar ki tamam vereyim, tamam beni referans yazabilirsiniz ya da direkt C V'nizi bize iletebilirsiniz. Daha sonra o kulüpte o ay o başkanken daha sonraki ay bu sefer de dış ilişki ve sponsorluk başkanlığına devraldım. Oradayken de aynı zamanda sponsorluk bölümünde nasıl ilerlenebilir? Hani aynı dediğiniz gibi oteller mesela basın ilişkilerine sponsor aracılığıyla mesela yayıyorlar diyelim. Onların departmanlarını öğrenmeye başladım bir şekilde. Aslında dedikleriniz tam beni yansıtan <laughs> sektörler.
Biliyorum, biliyorum, artık tanıdım.
Evet.
Artık tanıdım. Samimi söylüyorum. Bir beş yıldızlı otelin sahibi olsam sizinle çalışmak isterim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok ciddi söylüyorum. O zaman ne yapmak gerekiyor? Konfor alanımızda durmayacağız. Zaten donanım var. Önceki başarılar bunu gösteriyor. Zaten C V'nizi doldurmuşsunuz. Şurada konuşurken mesela ilk yayınınız ya, ne kadar rahatsınız, farkında mısınız?
Hı hı. Evet ama sizin sayenizde gerçekten.
Çok teşekkür ederim bu güzel iltifatınız için. O kadar başarılı olacağınızı düşünüyorum ki bu saydıklarımızın hepsinde de. Ama bunu size bırakıyorum ve ne yapacağız biliyor musunuz şu anda? Program bitti.
<laughs> Hiç
Ne yapacağız? Ama bitti ama ne yapacağız? Ben size bir süre tanıyorum.
Hı hı.
Bu süre geçtikten sonra bu bizim saydıklarımızdan, beraber saydıklarımızdan bir tanesinde işe başlayacağınızı düşünüyorum. Yani yakın bir zaman içerisinde, yakın bir gelecekte. Ve çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Başlar başlamaz tekrar bir program yapalım. Ve orada başladığınızda neler yapıyorsunuz, nasıl gelişiyor, neleri değiştirdiniz. Ve ben şuna çok eminim ki gittiğiniz yere güzellik katacaksınız ve orayı değiştireceksiniz. Hiçbir şekilde sizin daha önce kurallar buydu, kanun buydu, hoş geldiniz Yaren Hanım, buyurun dedikleri zaman
Ben kabul etmiyorum.
daha iyisi için ne yapılabilir diye gününü gecesine katar, düşünür ve daha iyisini mutlaka bulur, yapar diye düşünüyorum.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğru. Her zaman yeniliğe açık olmanın gerektiğini düşünüyorum çünkü.
Ben de öyle düşünüyorum. Hiçbir şey önceden belirlenmiş kurallar içerisinde sınırlı kalmak zorunda.
Değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu kadar kısa zaman içerisinde kendinizi çok iyi anlattığınızı düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Hayatta gerçekten çok başarılı olacağınıza yürekten inanıyorum bir. Siz yine de bir etrafta şöyle bir derleyin toplayın. Onlar ne diyorlar sizin hakkınızda? Hangi alanda daha çok başarılı olursunuz diyorlar. Bir de Yaren kendisi için ne düşünüyor? Siz bir de kendinizi değerlendirin.
Hı hı.
Bir tanesini seçin. Onda çok başarılı olacağınızı, çok iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Size hayatınızda gerçekten çok başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kendimi geliştirmeye daha fazla ilerleyebileceğime eminim ben de aynı şekilde.
O zaman sözümüzü tutacağız değil mi? Çok yakın bir gelecekte bunlardan bir tanesinde adım atmış olarak tekrar bir yayın yapacağız.
Evet. Evet, yapacağız.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi ne kadar insan kendini belli ediyor değil mi? Hani derler ya, iyiyi nasıl tanıyacağız? Human resource, işte insan kaynakları, işte <laughs> başvurular, geliyorlar. O kadar basit ki aslında insanların, iyi insanların tanınması, bilinmesi, fark edilmesi, iyi insan kendini belli ediyor. Nasıl belli ediyor? Konuşmasıyla, tavrıyla, kendisine gösterdiği değerle, kendisine verdiği değerle, aldığı eğitimlerle, her şey o kadar belli ki. Bundan sonra geriye ne kalıyor? En iyisini kendisi için seçmek. Belki danışacağı kişiler, belki başkaları. Bunları özellikle söylüyorum ki arkadaşlarım, hani sizler için de geçerli bu. Mutlaka danışın. Seçeceğiniz alanda da en az beş kişiyle bir görüşün. Hani o şirket bazında olmayabilir, iş alanı olarak da olabilir. Çalışan birisiyle mutlaka konuşun. Bu şirket nasıl bir şirkettir? Girmeden önce mutlaka bunları değerlendirin ki en doğru yerde, en güzel şekilde performansınızı sergileyebilin diye. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mert Özgür yönetmenime çok teşekkürler. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar.
Hoşça kalın.